Yol yapılmıyor, metro yapılmıyor, metrobüs yapılmıyor, üst geçit yapılmıyor, alt geçit yapılmıyor, su ucuzlatılmıyor, otoparklar ucuzlatılmıyor. 6 liralık otopark bugün olmuş 250 lira. Biz otopark her yerde bedava yapacağız diye gelmişsiniz. Bugün saatte 250 liraya çıkmışız. 6 lira otopark. Park et devam et diyerek insanları kandırdınız. Geldiğimiz noktaya bakın Allah aşkına. 2019'da CHP İstanbul Belediyesi'ni aldığında Yenikapı'da araç sergiler yapılmıştı. İsraf, israf, israf diye 1700 civarında bir aracı orada sergilemişlerdi. Şimdi İstanbul Büyükşehir'in aracı ne kadar biliyor musunuz? 7784. İsraf diye sergiledikleri aracın 7 katı. Kaç yıl olmuş? 7 yıl olmuş. 7 yılda 7 kat israf yapmışlar. Yani aslında onların yaklaşımına göre. Peki Sayın Özel, ben sana buradan soruyorum. Sen kamyonlarla biliyorsun kuyruk yapıyorsun, peş peşe takıyorsun. 7784 aracı, bunlar biraz da otomobil biliyorsunuz takip mesafesi biraz daha açık olması lazım, hız yapıyorlar. Yap bakalım İstanbul'dan, Haraçhane'den, Saraçhane'den koy bunların sıraya diz, nereye gelecek? Hep birlikte ölçümünü yapalım. Ben söyleyeyim. Geleceği yer Ankara CHP Genel Merkezi'dir. 7784 tane aracı peş peşe koyun, İstanbul Saraçhane'den Ankara'daki CHP Genel Merkezi'ne gelirsiniz. Nerede bu araçlar? Yok. 3565 araç arkadaşlar hiç ortalıkta yok. Parası verilmiş, ihalesi yapılmış, alınmış ama araç ortada yok. Tam komedi. Hani Organize İşler filmi vardı ya Yılmaz Erdoğan'ın. Araba nerede diyor? Müşteride. Para nerede? Müşteride.
Araba nerede?
Müşteride.
Para nerede?
Yarın verecekler.
Araba nerede?
Müşteride.
Para nerede?
Yarın verecekler.
Araba, para, araba. Şimdi soruyorsun. Araba nerede? Yok. Para nerede? Yok. Aslında şunu diyecek. Araba nerede? Ekrem'de. Para nerede? Ekrem'de. Diyecekler de diyemiyorlar yani. Bunun cevabı bu. Tabii bunun hesabını da bizim 16 milyon İstanbullu adına sormamız gerekiyor.